Merhaba arkadaşlar, Bir Çiçek Masalından hepinize sevgiler, saygılar. Evet, bugün sizlerle birlikte minik bir balkon turu yapacağız. Bitkilerimin gelişimlerini hep beraber gözlemleyeceğiz. Balkonumuza geçmeden önce mutfak penceremin önündeki bitkilerimin de gelişimlerini sizlere şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Kauçuk bitkimin yaprak formuna. O da minik bebeğiyle pencere önünde bu şekilde gelişimini devam ettiriyor. Hemen yanında Monstera deve tabanı havai köklerle ve minik bebekleriyle bu şekilde gelişimini sürdürüyor arkadaşlar. Hemen yanında şeflera bitkimi görüyorsunuz. Çok güzel boy uzattı ve yanındaki patos sarmaşığıyla adeta yarışır bir durumda, bakar mısınız? Sarmaşığımı da bu şekilde gösterdikten sonra yavaş yavaş balkonumuza geçelim. Evet, burası benim kapalı balkonum arkadaşlar. Tam karşıda şöyle bir köşem var. Şimdi ise yakından bitkilerimizin gelişimlerine bakalım. Evet, sardunyam var. Hiç çiçeksiz bırakmadı beni. Şimdi ise tomurcukta kırmızı kırmızı çiçeklerini açtığı vakit çok güzel bir görüntüsü oluyor. Gerçekten hemen yanında bakar mısınız yapraklarının parlaklığına? Burada kalonşo türümü görüyorsunuz. Alttan yapraklarını alarak arkadaşlar böyle ağaç formunda yetişmesini amaçladım ve gelişimi bakın çok güzel. Hedera helix sarmaşığımın da şöyle yakından yaprak formunu göstereyim sizlere. Burada minik bir süt ağacım var. Hemen yukarı doğru. Bakın kurdele çiçeğinin bebekleri neredeyse annesi kadar olmuşlar. Bu köşeyi bu şekilde doldurdular. Hemen arka kısımlarında ise telgraflarımı görüyorsunuz. Bu türler askılı saksılarda büyüyüp çoğaldıklarında şöyle hemen saksımı elime alarak sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Her ne kadar yaprak formu dışarıdan yeşil gibi gözükse de şöyle yaprakların arkası ve dalları daha mor olan bir tür arkadaşlar. Baharda budamasını yapmıştım. Şu an o da dipten gelen yeni bebekleriyle bu şekilde saksımda gelişim gösterdi. Diğer bir türüm ise diğer tarafta daha aydınlık ve güneşi aldığı için tam formunda bu şekilde gelişimine bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Yaprak aralarından çiçeklerini çıkarttığı vakit daha da güzelleşiyor telgraf çiçeği. Evet, şu köşede ise böyle minik bir sukulent ailem var. Onların da gelişimi bu şekilde. Üst tarafta ise evet yine sarmaşık türü olan patos ve kurdele çiçeğimizin anne saksısı üst tarafta. Evet, dallardan bu şekilde aşağı doğru kollar uzatarak gelişimini bu şekilde sürdürüyor kurdele çiçeği. Hemen şuradaki sukulent türünü de sizlere göstermek istiyorum. Bakın, kıvırcık kıvırcık yaprakları, formu, o da çok güzel. Evet, pencere önüne geçelim şöyle. Burada ise Haworthia ailesini görüyorsunuz. Toprakların değişimini yapmadım arkadaşlar. Şu an kenarlarından çok fazla bebekleriyle gelişimleri gayet güzel. İnşallah baharda bunların da bebeklerini ayırarak tekrar çoğaltım yapacağım inşallah. Evet, burada ise yakut kolyesi. Hemen şuradan para çiçeğimi de sizlere göstermek istiyorum. Yine sukulent ailesinden bir tür. Çok fazla sulanmadığı vakit ve bol aydınlık ve güneşi aldığında daha da mor olan bir tür arkadaşlar. Şurada ise yine Red Trigona kırmızı bir türümüz var. Her ne kadar gelişimi yavaş olsa da üstten verdiği yapraklarla bakın gayet sağlıklıyım diyor. Evet, hemen karşı cephedeki çiçekliğimize yavaş yavaş geçelim. Evet, burası doğu cephesi. Güneşin doğuşuyla birlikte öğleye kadar tüm bitkilerim güneşini alarak gördüğünüz gibi çok güzel gelişim gösteriyorlar. Temmuz ve Ağustos sıcaklarında ise güneşliğimi kapatarak önlem almaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, ön kısımdaki sardunyalarla devam edelim. Gerçekten onlar da soğuk havayı çok seviyorlar. Bakın yeni yapraklarla, hatta sarmaşık bir türüm olan buradaki sardunyamın da tomurcuğunu hemen sizlere göstereyim. Bakın pembe pembe çiçekleriyle çok güzel, yazın da burada çok güzel bir görüntü oluşturdular. Beyaz, pembe, mor renkleriyle çiçekliğimi, balkonumu süslediler adeta arkadaşlar. Şöyle pencere önünden devam edelim. Burada limon ağacımı görüyorsunuz. Toprağına düşen minik bir tohumla da bu şekilde gelişerek bana sürpriz yapan minik domateslerimi de şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, pencere önünde bu şekilde arkadaşlar. Sardunyalarımın da gelişimi bu şekilde. Hemen arkada tespih sukulentimi göstereyim sizlere.
O da pencereden aldığı havayla, aydınlıkla bu şekilde gelişimini devam ettiriyor. Telgraf türlerime geçelim. Askılı saksıda burada gördüğünüz pembe bir telgraf türü. Burada ise iki farklı türünü görüyorsunuz. Bakın yaprak formu tüylü bir şekilde. Burada ise çizgili şekilde rengini almış. Yine mor renklerin hakim olduğu diğer bir telgraf türümü görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir atlasım var. Gelişimi her ne kadar yavaş olsa da o da büyümeye devam ediyor. Evet, çiçekliğimin hemen şu köşesinden devam edelim. Bakın burada yine kurdele çiçeğimin farklı bir rengini görüyorsunuz. Yanında aşk merdiveni. Yine askılı saksıda bakar mısınız? Pileyanın gelişimine, yaprak formu bu şekilde yuvarlak ve alttan birçok bebekleriyle güzel bir gelişim gösteriyor. Şurada yine anne bir aloe var. Bundan da pek çok bebekleri alarak büyüttüm arkadaşlar. Hemen şurada kalp kalbe karşı bitkimi görüyorsunuz. Evet, zümrüt dalgası çiçeğimizle devam ediyoruz. Bakar mısınız yapraklarının parlaklığına? Göz dolduruyorlar adeta. Onlar da yavaş yavaş saksıyı doldurmaya başladılar. Gelişimleri çok güzel. İnşallah çiçeğini bekliyorum. Arkadaşlar farklı bir çiçeği varmış, merak ediyorum. O da açacaktır ama gelişimi gördüğünüz gibi güzel, minik minik yapraklarını alttan vermeye devam ediyor. Yanında ise yılbaşı aranjmanım var. Farklı renklerde açıyorlar. Şöyle minik minik tomurcuklarını vermeye başladılar. Hemen yanında Oksalis uyku çiçeğim. Sabah çok güzel çiçeklerini vermişti ama şu an kapatmış. Bakar mısınız? Onun da çok güzel böyle yaprak formu var. Yanında ise yine sukulent ailesinden Sedum palmeri. Çiçeklerini verdiği vakit o kadar güzel oluyorlar ki arkadaşlar, sarı sarı papatya gibi. Hemen yanında sevgi ağacını görüyorsunuz. Şöyle saksıyı elime alarak göstermek istiyorum sizlere. Bakar mısınız? Hiç çiçek bile açmasına gerek yok gerçekten. Çok güzel bir görüntüsü var.
Hemen arkada ise yaprak güzellerimi, kolyosları görüyorsunuz. Şöyle dipten yeni yapraklar, yeni bebeklerle gelişimini devam ettiriyor yaprak güzellerim. Yanında ise biraz nazlı bir kızım var. Evet, maculata. Anne yapraklarını aldım ve tekrar minik yapraklarla bu şekilde gelişimini devam ettiriyor arkadaşlar. Burada buz çiçeğim ve şurada ise diğer farklı bir türümü görüyorsunuz. Evet, çiçekliğimin şöyle üst katına geçelim. Evet, sarmaşık bir tür olan Acem halımın da gelişimini şu şekilde göstermek istiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel saksısını doldurup bu şekilde çiçekliğimden sarkarak muhteşem bir görüntü elde etmiş arkadaşlar. Hemen yanında ise söğüt begonyam var. Şu an çiçekleri yok üzerinde ama böyle minik yapraklarıyla gelişimini bu şekilde devam ettiriyor. Evet, hemen arkada ise pembe çiçekleri olan cam güzelimi görüyorsunuz. Minik bebekleriyle sürpriz yapan süt ağacımın da gelişimi bu şekilde. Hemen yanında ise Euphorbia mili. Evet, şu an çiçekleri yok ama bu kırmızı bir türüm. Şurada ise pembe bir türümü görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen yukarıdaki çiçekliklerimdeki beyaz olan türlerimi de şöyle yakın çekim sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Palmiye şeklindeki görüntüsüleriyle muhteşemler. Evet, bugünün sürprizini de sizlere hemen göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten sabah gördüğümde bugün bir video çekip takipçilerimle paylaşmalıyım dedim bu güzelliği. Evet, böyle uç kısımlarından tomurcuklarla devam ediyor. Begonvilimin yeni çıkan yapraklarının rengine bakın. Evet, yine burada çilli bir begonya. O da çok güzel uzayarak gelişim gösterdi. Yeni dallar, yeni yapraklarla bu şekilde uzadı arkadaşlar. Yanında ise çingene şalvarı dediğimiz bir türümü görüyorsunuz. Baharda çok güzel budamalar yapmıştım ve yeni gelen sürgünlerle gerçekten gelişimini çok güzel sürdürüyor. Bakar mısınız? Şöyle uzaktan göstereyim.
Yanında ise şurada hemen yine bir telgraf türüm var. Dev ahtapot arkadaşlar. Uzadıkça üst taraflardan kesiyorum ve alttan yavrularla gelişimini devam ettiriyor. Evet arkadaşlar, çiçeklerimin gelişimi bu şekilde. Şöyle tekrar Japon gülümü göstererek yavaş yavaş videomu bitirmek istiyorum. Evet. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğeni yaparak izlemişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından bana yazın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.